Morgül, baharı bekleyen kumrular gibi bahar renklerinden oluşan kıyafetlerle Nişantaşı'nda ışıl ışıl parladı. Morgül yeni işini açıkladı.
Yeter ki alın teriyle olsun. Herkesin emeğine, işine çok büyük saygı duyuyorum. Ben de işim olmadığı zamanlarda böyle gördüğünüz gibi hayvanları gezdiriyorum. Onların bakımlarıyla ilgileniyorum. Ayıp mı? Ekmeği
İşim olmadığı zamanlarda hayvanları gezdiriyorum, bakımlarıyla ilgileniyorum diyen Yılmaz Morgül, annesinin cenazesinde yanında olmayan bazı ünlü isimleri açıkladı.
bu insanların bırakın telefon etmeyi, yanımda olmalarını çok isterdim. Mesela yıllardır, 20-25 yıldır aynı evde yaşamış insan olarak annesini, Allah rahmet eylesin Leyla teyzeyi annem bildiğim İbrahim Tatlıses'in yanımda olmaması hayatımın en büyük şoklarından biri oldu. Bülent Ersoy'u da, İbrahim Tatlıses'i de, Gülben Ergen'le başlayan birçok ismi tamamen hayatımdan sildim.
Aradılar mı peki efendim yoksa?
Efendim?
Aradılar mı sizi başsağlığı için aradı?
Hayır.
Aramadılar da.
Hayır. Ne cenazede yanımda oldular, ne eve geldiler, ne
Yılmaz kadar mütevazı bir insan yoktur. Bizim kanala gelsin. Mesela çalışanların elinden hemen böyle temizlik malzemelerini alır. Bir bakarsın yere paspas atmaya başlamış.
Yerleri siler. Evet.
Yerleri temizliyor. Ay şurada toz var, dur ben halledeceğim. Şimdi de ne diyor? İşte köpek gezdiriyorum diyor. Bir para karşılığı gezdirdiğini de söylüyor.
Normalde köpek gezdirme bayağı pahalı bir iş.
Tabii paralı.
Özellikle semtine göre falan değişiyor. Gezdiren bir tanıdığım vardı. Bayağı iyi para topluyordu.
Evet.
Fakat Yılmaz bunu hani ne kadar yapar bilmiyorum.
Yeter ki alın teriyle olsun. İşim olmadığı zamanlarda hayvanları gezdiriyorum. Onların bakımlarıyla ilgileniyorum diyor ama acaba sadece fotoğraf çektirmek için, poz için mi o köpekleri o anda tuttu?
Yani
Gezdirmiş de olabilir, hiç şaşırmam.
Türk sanat müziği sanatçısı Nişantaşı'nda köpekleri gezdiriyor. Bilmiyorum, bana hani seyircinin sesi olsa da şu an duysak <laughs> kaçınız evet doğru olabilir diyorsunuz. Yazın bilmiyorum da bana pek
Olabilir mi? Ya Yılmazsa her şey olabilir, ben sana söyleyeyim.
bir kereliğine yapmış olabilir. İkinci kez de yapacak olabilir ama bunu böyle bir geçim kapısı falan yapmaz.
Devamlılıktan yok.
Ama bu arada iyi para var ha o işte.
Sanmam. Tabii köpek sayısına göre değil mi?
Tabii tabii bazen görüyorsun 6-7 tane birden onları idare etmek de çok zor.
Artıyor rakam.
Köpek başına iyi para alıyorlar.
Ne oldu kafanda yeni bir iş kolu bir şey.
<laughs> Hayır bir kardeşimin Gülşen bak kardeşimin arkadaşı bundan birkaç yıl önce yapıyordu, şeyi hatırlamaya çalıştım.
<laughs> Şimdi Bağdat Caddesi'nde orada 50 tane köpek toplasam <laughs> 100 dolardan.
Aylık 1500 TL kazanıyordu. Kaç yıl önce? Pandemiden önce.
Koy üstüne 3 seneyi.
Düşünsek mi?
Ne olacak, gezdireceksin, eline mi yapışacak?
Gözlerim parladı.
Şu an düşünüyorum yani, ne olacak yani? Ne kadar
Gözlerim parladı.
Buradan çıkıp hep beraber
yorabilir ki seni?
Hem de sahilde ne olacak ki?
Hem de adım atıyorsun.
yarın Gülşen Müge yok. Köpek gezdir.
Yarın yok zaten.
<laughs> Evet.
Evet, devam edelim.
Birden bana o işleri hatırlattı, bilemedim.
Yok yok, sen de bir aydınlanma yaşadın sen şu an.
<laughs> Gözüm parladı. <laughs> Evet.
<laughs> Tura devam edelim.
2011 yılında söylediği "Ben köpekler gibi çalışıp kraliçeler gibi yaşayan biriyim" sözü magazin dünyasında yeniden gündemde. Bu sözü yakın dönemde ilk benimseyen isim Nesrin Cevadzade'ydi. Program sunucusu Zahide Yetiş, Cem Arısoy'la 2014 yılında Nikah Derneği'nin İstanbul'da düzenlediği gecedeyiz. Gecenin sunuculuğunu Ebru Akel ve Murat Güloğlu üstlenirken gecede 3 büyük kulübe ait imzalı formalar açık artırmayla derneğe bağışlanmak üzere satışa sunuldu. Dernek Eş Başkanı Zeynep Yılmaz ve Genel Sekreteri Melis Özer'in ev sahipliğinde derneğin sosyal komitesinin destekleriyle düzenlenen gecede toplanan bağışlar bu sene deprem bölgesinde yaşayan 50 kanser hastası aileye bir yıllık ihtiyaç desteği olarak gönderilecek.
Üç büyük takımın formaları açık arttırmayla satılacak. Aynı zamanda çok ünlü bir sanatçımızın sanat eseri satılacak. Bütün bunlar da bizim derneğimizin ulaştıracağı insanlara yerini bulacak.
Galatasaray takımı futbolcuları tarafından imzalanan forma 150 bin liraya Avukat Ahmet Ünal tarafından, Beşiktaş Kulübü'ne ait imzalı forma 100 bin liraya iş insanı Örfi Bilgin tarafından, Fenerbahçe Kulübü futbolcularınca imzalanan forma ise 30 bin lira bağış tutarıyla iş insanı Nevhan Gündüz tarafından satın alınarak Kansersiz Yaşam Derneği'ne bağışlandı. Acun Ilıcalı ve Varol Yaşaroğlu, Kral Şakir'i Gaziantep'te çocuklarla buluşturdu. Kral Şakir Mikrop Avcıları Cumburlop filmi deprem bölgesindeki depremzede çocuklarla buluşmaya devam ediyor. Kral Şakir'in sinemalara gelen yeni filmi Osmaniye, Adıyaman, Kahramanmaraş, Hatay, İslahiye ve Nurdağ'ın ardından Gaziantep merkezdeki depremzede çocuklarla buluştu.
Yaşasın macera!
Ben bunun çözümünü bulana kadar hemen sokağa çıkma yasağı ilan etmelisiniz.
Film gösteriminin yanı sıra Kral Şakir ve Fil Necati'nin maskotları depremzede çocuklar için gösteri yaparak kurulan platformda çocukları eğlendirdi. Acun Ilıcalı ve Varol Yaşaroğlu tarafından organize edilen etkinliklerde Kral Şakir Mikrop Avcıları Cumburlop filmi Malatya ve İskenderun'da yapılan özel gösterimlerle depremzede çocuklara moral verecek. Kral Şakir ekibi film gösteriminin yanı sıra Kral Şakir maskotlarıyla da çocuklarla oyunlar oynayacak. Kral Şakir Mikrop Avcıları Cumburlop sinema sektörüne katkıda bulunmak, tüm kitlelere ulaşabilmek ve kaçıranlar İçin şimdi sinemalarda.